Bodrum'da düzenlenen iki bin yirmi iki Arkas Dünya Optimist Şampiyonası Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde düzenlenen ödül töreniyle sona erdi. Kızlar kategorisinde elde ettiği birincilikle Optimist Dünya Şampiyonalarında Türkiye'ye tarihinde ilk altın madalyayı milli sporcumuz Medine Havva Tatlıcan kazandırdı. Bodrum Belediyesi'nin destekleri, Bodrum Belediyesi Bodrumspor Yelken Kulübü ev sahipliğinde, I O D A Uluslararası Optimist Sınıf Birliği ve Türkiye Yelken Federasyonu işbirliğiyle gerçekleşen iki bin yirmi iki Arkas Dünya Optimist Şampiyonası bitti. Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde gerçekleştirilen ödül törenine Muğla Valisi Orhan Tavlı, Spor Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet Baykan, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'la, Başkan Yardımcısı İlknur Ülküm Seferoğlu, Türkiye Yelken Federasyonu Başkanı Özlem Akdurak, Sahil Güvenlik Güney Ege Grup Komutanı Yarbay Süleyman Ercan, I O D A Başkanı Kevin Whitcraft, Bodrumspor Kulüp Başkanı Rıza Karakaya, sporcular, antrenörler ve çok sayıda sporsever katıldı. Törende yaş kategorilerinde takım yarışlarında ve genel klasman yarışlarında dereceye giren sporculara ödülleri takdim edildi. Genel klasmanda Tayland'dan Veka Banubat birinci, Amerika'dan James Pine ikinci, İtalya'dan Francesco Carrieri de üçüncü oldu. Takım yarışmalarında ise Amerika Birleşik Devletleri birinci, Ukrayna ikinci, İsveç üçüncü oldu. Milli takımımız takım yarışlarını dördüncü sırada tamamladı. Milli sporcumuz Medine Havva Tatlıcan kazandığı altın madalya ile birlikte ülkemize tarihi bir başarı getirdi. Fenerbahçe Doğuş Yelken Şubesi sporcusu Tatlıcan, kızlar kategorisinde rakiplerini geride bırakarak Dünya Optimist Şampiyonaları tarihinde Türkiye'ye ilk altın madalyayı kazandırdı. Kızlar kategorisinde Yunanistan'dan Chrysoula Canello Kokkinaki ikinci, Brezilya'dan Joana Freitas üçüncü oldu. Törenin ardından basın mensuplarına açıklama yapan Medine Havva Tatlıcan şunları söyledi. on günlük şampiyona sürecinde dünyanın dört bir yanından genç sporcuları ağırlamaktan dolayı mutluluk duyduklarını ifade eden Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları ifade etti.
Sizler bitmeyen deniz sevginizle, sönmeyen heyecan ve tutku ile yelkenlerinizi rüzgara katıp denizin üzerinde adeta dans ettiniz. Bizlere aynı zamanda ülke bayraklarının denizler üzerinde bir bütünlük ve uyum içinde olduğunu gösterip görsel bir şölen yarattınız.
Şimdi de on günlük yarışların ardından bugün ödül törenimizle bu başarıyı taçlandırıyorsunuz. Kıymetli sporcularımız, on gün süren yarışlarımızın sonunda altmış iki ülkeden iki yüz kırk optimist teknesi ve iki yüz yetmiş iki sporcumuzla uluslararası birlik, beraberlik, işbirliği ve barışa dair çabalarınız ve dayanışmanız her şeyin üstünde büyük bir önem taşımaktadır.
Türk yelkenciliğine ve Türk sporuna yakışan mükemmel bir organizasyonu geride bıraktıklarını ifade eden T Y F Başkanı Özlem Akdurak şöyle konuştu.
Kendi sularımızda, evimizde, takımımızla dünya dördüncülüğü ve Optimist sınıfında ilk altın madalyayı aldık. Bu büyük başarı öncelikle sporcularımızın hepsine minnettarım. Ve bu başarıda emeği geçen başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız olmak üzere bütün herkese, onları yetiştiren antrenörlerine, kulüplerine, bakanlığımıza, valiliğimize, herkese gönülden teşekkür ediyorum. Nice başarıları Türk sporunda, Türk yelkeninde birlikte kutlayacağımıza inanıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Optimist Dünya Şampiyonalarında ilk altın madalyasını kazandığından dolayı çok mutlu olduğunu ifade eden Spor Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet Baykan, Türk sporunun dünya platformunda en iyi noktalarda yer alacağına gönülden inandığını söyledi. Böyle güzel bir şampiyonaya Muğla ve Bodrum olarak ev sahipliği yapmaktan dolayı onur duyduklarını ifade eden Muğla Valisi Orhan Tavlı ise şunları söyledi.
Öncelikle iki yüz yetmiş beş sporcumuzu tebrik ediyorum. Büyük şampiyonları tebrik ediyorum. Ancak ülkemize, Türkiye'ye altın madalya kazandırmış olan Medine kızımıza ayrıca huzurlarınıza şükranlarımı ve teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ayrıca Medine kızımızın bu başarısında emeği geçen Fenerbahçe camiasını da ayrıca alkışlıyorum, tebrik ediyorum.
Ödül töreni toplu anı fotoğrafı çekiminin ardından sona erdi.